Gidelim imar hakkı. Ya bu çok enteresan ve burada gerçekten önümüzdeki günlerde çok insan da sıkıntı yaşayabilir. İmar hakkı aktarımı, imar hakkı aktarımı yasalaştı. Diyeceksin ki ne bu ya, bunu bana basit anlat. Valla şöyle anlatayım ben sizlere. Bir araziniz var diyelim. Şöyle. Şu, bu gel. Bunu bu olsun abi. Bu arazi. Diyor ki devlet. Bu da burada başka bir arazi olsun. Böyle görsel anlatacağım. Şunu da alayım ben burada. Diyor ki senin bu arazini ben kamulaştırdım. Bir dakika arkadaş, nasıl kamulaştırabilirsin ya? Olmaz. Hayır, burayı rezerv alanı ilan ediyorum. Allah Allah. Bunu alıyorum. Hop gitti. Sana bunu veriyorum. Bu nerede? İşte bir yerde. Buraya yakın veya uzak bir yerde. Aynı değerde. Bu olabilir mi? Olabilir. Yani araziniz bir gece elinizden alınabilir.
Keyfine göre torbaya bir yasa atıyorlar. Rezerv alanı diye bir yazı yazıyor, torbaya atıyor. Torbadan çıkarıyor. Aa, rezerv alanı. İmar kendiliğinden çıkarıyor. Halka sorsalar ya, imar verelim mi vermeyelim mi? Halka niye sormuyorlar?
71 yaşında Hasan amca önce rezerv alanı mağduru oldu, şimdi de imar hakkı aktarımından kurban mı edilecek?
Biz başka yerde yaşayamayız zaten. 71 yaşındayım ben. Bundan sonra bir hava değiştirsem zaten öleceğim.
İmar Hakkı Aktarım Kanunu resmi gazetede yayınlandı. Bu kanunla birlikte kamu vatandaşın tapulu arazisine el koyarak başka bir arazi verebilecek mi?
Daha önce hükümetin, belediyelerin dozerle, kepçeyle yaptıkları boşaltmaları, yaptıkları zulümleri şimdi yasayla yapmak istiyorlar.
Sağ tarafımda hala yaşayan mahalleli, sol tarafımda ise evleri yıkılmış, rezerv alanı ilan edilmiş bir bölgeden bahsediyoruz. Burası neresi mi? Şahintepe Mahallesi. Burada yaşayanların yıllardır hukuksal anlamda mücadelesi sürüyor. Ancak yeni çıkan yasayla burada yaşayanlar ve Türkiye'nin başka noktasında yaşayanlar ne yapacaklarını kara kara düşünüyor.
Benim yerimi 18 metreye düşürmüş. 18 metreye düşürdüğü için herhalde bu yasayla da onu bitirecek galiba, onu alacak. Bir evimiz var, onu da elimizden alırsalar bizi nereye sürgün yapacaklar onu merak ediyoruz.
Elindeki arsa kıymetli. Onu sen başka arsayla takas yap. Ses de çıkarma. Uygulanmak istenen yöntem bu mu?
Hukukla olan mücadelemizi de elimizden almaya çalışıyorlar. Böyle bir yasa mecliste nasıl geçer? Bu vatandaşı düşünen hiç mi bir tane Allah korkusu olan bir vekil yok?
Aslında bu tamamıyla rant. Tek kelimeyle rant, rant, rant.
Öyle bir yasa olamaz bu ülkede. Onu yapacağına gelsinler bir gece bize kurşun sıksınlar, öldürsünler daha iyi. Bizi vatandaşlıktan da çıkarsınlar, hepsi onların olsun.
Ha, izlerken aklıma o geldi. Yasal değnekçilik gibi bir şey bu. Bu olay. Değil mi? <laughs> Farklı bir şey. Var mutlaka, yani vatandaşın faydasına olacak bir şey değil bu. Yani tanıyorsak bu iktidarı. Ya kusura bakmayın. Bendeki <laughs> bıraktığınız yetki bu. Yanılıyor olabilirim belki ama bendeki etki bu. Kanal İstanbul belki olabilir. Onun için yapıyorlar bunu. Onu da bilmiyoruz. Çünkü başa tekrar Çevre Bakanı olarak, Şehircilik Bakanı olarak Murat Kurum getirildi. Her şey olabilir ve sizin arazinizi alabilir. Böyle bir şey nasıl olabilir ya? Nasıl yapabilirsiniz böyle bir şeyi? Böyle bir şey nasıl aklınıza gelebilir? Şaşmamak mümkün değil. Soruyu sordum X'te. Lütfen cevap verin. Katılmanızı rica ediyorum. Devlet kamu yararı rezerv alan deyip elinizdeki araziyi bir gecede alsa ne yaparsınız diye bir soru. X'teki soru ve cevaplayabilirsiniz. Şimdi bir arkadaş